Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benden uzun zamandır istenen bir videoyu çekeceğim. Nasıl altı yedi ayda otuz kilo verdim, direnç kilomu nasıl kırdım, bu süreç nasıl ilerledi, nasıl bu kadar zayıfladım hepsini anlatacağım. Şimdi ben öncelikle ergenliğimden beri kilo problemi yaşayan birisiydim. Bir tarafa bakmam lazım, tam bilemiyorum. Dediğim gibi ergenliğimden beri kilo problemi yaşayan birisiydim. Bu üniversiteye geçtiğimde daha çok arttı. Tabii ki ben bu süreçte hep kilo problemi yaşadığım için de bir sürü diyet deniyordum. Yani kilo vermeye çalışıyordum. Ama genelde benim diyetlerim kilo almakla sonuçlanıyordu. Daha sonrasında bu konuda artık hani eşimle bir yola girmeye karar verdiğimizde dedim ki artık Sena dur. Sen hayatın boyunca hep bunu yaşadın. Sürekli kilondan zorbalandın. Herkesin sana söylediği şey yüzün çok güzel. Ay çok yüzün çok güzel bir kızsın ama yani ama ama ne? <laughs> Ya işte zayıflasan çok güzel bir kızsın ya da yüzün çok güzel. İşte kanka sen var ya bir zayıflasan çok güzel olursun. Artık bu lafları duymaktan ö gelmişti. Kabinlerde can çekişmekten bunalmıştım. Yani böyle şey gibi bir elbiseyi beğeniyorsunuz, bedeni yok. Bir yere gidiyorsunuz sürekli bir zorbalık, insanların sürekli bir laf sokma çabası. Yani şeyi hiç unutmuyorum. Bir kere çorap çizme almak istemiştim. Orada satış danışmanı diyeyim. Gidip çorap çizmelere bakarken şey demişti numara sorumlu. Bu sizin bacağınıza olmayabilir. Ben zayıflar zayıflamaz ilk aldığım şey çorap çizme oldu. <laughs> Ve doğruydu yani. İşin daha korkunç kısmı haklıydı. Zayıf olmadı bacağım, geçmedi yani. Yine de ama biraz kinli. <laughs> Bu süreçte <clears throat> benim bir kuzenim var. Eğer bu videoyu izliyorsa onu buradan öpüyorum. Burhan diye bir kuzenim var. Kendisi sağlıklı beslenme konusunda çok iyi. Sporunu da yapıyordu. O zaman bayağı fitti. Ondan destek istedim diyetle ilgili. Çok araştırdığı ve çok bildiği için, bilgisine güvendiğim için tabii ki ben Burhan'dan sürekli <laughs> destek isteyip asla söylediklerini uygulamıyordum. Eşimle bir yola girmeye karar verdiğimizde isteme zamanında diyete başladım. doksan bir kiloyla. üç gün yok bir hafta sonra falan diyette. Bir hafta diyet yaptım, dört kilo almışım. <laughs> Böyle güzel bir diyetti yani. Artık dedim ki dur. Sevdiğin insanla hayatını birleştiriyorsun. O gelinliği bir kere giyeceksin ve bir daha bunu telafi edemezsin. Herkesi de birazcık böyle şok etmek istedim. Düğünümde beni görünce insanlar böyle bir buna ne olmuş, ne yapmış? Ki zaten şu an çoğu kişi beni tanımıyor yani. Gidip ben kendimi tekrardan insanlara tanıtmak zorunda kalıyorum. Eski resmimi şuraya koyayım. Yani siz de bakın. <laughs> Yani kilo hoş bir şey değil. Yaşlı gösteriyor, büyük gösteriyor ki benim eşimle mesela aramda altı yedi yaş olmasına rağmen altı yaş var. Ona rağmen bana sen daha büyük duruyorsun, daha büyük gösteriyorsun diyenler olmuştu.
Selam olsun. <laughs> Dedim ki artık dur. Kendimi bu şekilde motive etmeye başladım ve kuzenim Burhan'ın sayesinde protein ağırlıklı beslenme diyeti, karbonhidrat ağırlıklı beslenme diyeti yaptık. Tabii ki ben bunları kesinlikle hani bende etki etti, sizde etki edecek bir şey demiyorum. Bu arada da benim bağırsak problemim var. İnce bağırsak sendromum var. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Herkes de aynı etkiyi yaratmayabilir. Ama o süreçte, o altı yedi aylık süreçte benim genel rutinim şu şekildeydi. Sabah kalkıyorum. Güne on bin adımla başlıyorum ki bunu Ramazan'da bile yaptım, oruç tutarken düşünün. Minik patili dostum mesela artık yürümek istemiyordu. Hayvan yatıyordu çimlerde. Hani sen ne yapıyorsan ya. <laughs> Günlük on bin adım atıyorum. Sürekli haşlanmış yumurta. Artık böyle hani yediğim her şeyin en ufak ayrıntısına kadar dikkat ediyorum. Asla yemiyorum yani asla ve ben kendi nişanımda nişan pastamı yemedim arkadaşlar. <laughs> Yani düşünün artık yani o derece hiçbir şey yemiyorum. Sabah on bin adım, protein ağırlıklı beslenme, akşam da evde yuvarlanıyorum sürekli. İşte bu fit, fitness uygulamaları var evde spor yapabilmemiz için işte ya da YouTube'da uzun süreli videolar var mesela. Bunları izliyorum. Sürekli bir yuvarlanıyorum, can çekişiyorum. Gayet güzel ilerledi bu sürecim. Tabii ki arabada birkaç kez kaçamak yaptım, bıraktım ama o da şeyi görene kadar. İdeal kilom o zamanlar altmış iki idi. altmış ikiye kadar indim bir şekilde. altmış ikiden sonra tıkandım zaten hiçbir şekilde. Yok yani gitmiyor. Benim mesela gelinliğim de kaç kere daraltıldı. Sürekli bu daralma sürecine gittik geldik. Neyse evlendim, iş hayatı, koşuşturma, birazcık böyle yemek hazırlamadaki problemler. Yani kendini yorgun hissetme, ev işlerine yetişemiyorum, yönetim ekibinde çalışıyorum. Pozisyonumun her yerine hakim olmam lazım. Çalıştığım yerde her şeyi bilmem lazım. Telefonlarım susmuyor. Sürekli yoğun bir şey. Yani direnç kilomda kaldım. Daha da kıramıyorum. Kıramadığım gibi kilo almaya da başladım doğal olarak. Biraz böyle dışarıdan yemek, sağlıksız beslenme ya da neyi nerede nasıl yiyeceğini bilmemediğim ya da telafi etmeyi bilmememden kaynaklı tuvalet problemlerim de olmaya başladı. Bağırsaklarım sürekli sıkıntılıydı. Çok mu hızlı konuşuyorum? Saçmalamacıyım. Bu şekilde sonra ben altmış yedi doksan beşe kadar çıktım. Şu anda da elli yedi kiloyum. Ha! <laughs> Dur oğlum dur. Dur. Sonra ben bu direnç kilomu nasıl kırdım? Ne yaptım? Nasıl kırk günde on kilo verdim? Yani aslında ben hani kendimi o kadar yormadan yiyerek gayet de iyi çikolatamı da tatlımı da her şeyimi yiyerek ve spor yapmadan nasıl kırk günde on kilo verdim? Size bunu anlatmayacağım. Sizi direkt çünkü oraya götüreceğim. Let's go.
Sizi direkt oraya götürüyorum. Ölmeden. Evet arkadaşlar, oraya geldim. Peki benim bu sürecim nasıl geçti? Direnç kilomu nasıl kırdım? Nasıl hayatımı tekrar düzene soktum ve kırk günde on kilo kaybettim, verdim diyeyim. Bunların hepsini sizin direkt kendi ağzından duymasını istediğim biriyle tanıştıracağım şimdi. Karşınızda aktif yaşam koçum Berfin.
Alkış. <laughs> Merhabalar. Eskişehir'den herkese selam. Ay ben çok heyecanlıyım.
Şu an ben de istemsizce gerildim ama sana güvenim sonsuz bu konuda.
<laughs> Evet.
Anlat, duysunlar.
Anlat, anlatalım. Evet, biz bu süreçte neler yaptık? Sena zaten, e, kendi başına, e, doksan beş kilodan altmış beş, altmış yedi kiloya kadar düşmüştü. Fakat bana şöyle geldi. Berfin, ben direncimi kıramıyorum dedi.
Aslı.
Neydi bu direnç? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi vücudunuz, e, belli bir kiloya alışık halde aslında sizin şu anki halinizi oluşturuyor. Yani atıyorum birey doksan beş kilodan, aynı Sena gibi doksan beş kilodan altmış yedi kiloya kadar düştü. Düştükten sonra ne yaparsa yapsın bu kiloyu kıramadı. Biz buna direnç kilo diyoruz. Vücudun alışık olduğu kiloya geldiği an aslında öyle söyleyebilirim. Peki biz ne yapıyoruz? Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Sena ile birlikte yirmi altı yaşındayım. Aktif yaşam koçuyum. Evet, biz bu süreçte Sena'yla, e, bir ayda on nokta yedi kilo verdik. E, Sena dediğim her şeyi çok güzel bir şekilde yaptım. Hiç aksatmadı.
Evet, Başak Burcu olarak.
<laughs> Baksanıza yüzü küçücük kaldı.
<laughs>
<laughs>
Artık kıyafetim yok. <laughs>
Evet, bana şöyle söylüyor. Berfin artık bana alışveriş yapmalıyız diye.
Evet.
Evet, neler yaptık? Düzenli beslendik. Vücudumuza doğru yakıtı verdik.
Evet.
Doğru besinlerle beslenerek bir aydaki o on kilo verişi hiç sarkmadan ve yumuşamadan sıkı bir şekilde yiyerek, evet yiyerek.
Yiyerek. Sürdürülebilir beslenmeyi öğrenerek. Çünkü ben diğer önceki diyetlerimde hiç yemeyerek verdiğim için. <laughs>
Yemeyerek aslında vücudunuza yakıtı vermemiş oluyorsunuz. Vermeyince ne yakacak vücut? Olan şeyi, olan sizin için doğru olan şeyi yakacak. Mesela yeni hücrelerinizi almaya başlayacak. Ee, ya da, e, yağınızdan, evet yağınızdan gidecek fakat protein, vücudumuzun en temel kaynaklarından bir tanesi protein. Proteinden almış olacak. Proteinden aldıktan sonra ne olacak? Vücudunuzda sarkmalar başlayacak, esnemeler başlayacak.
Maalesef.
Şimdi biz bu süreci, e, çok sıkı bir şekilde, e, birebir takip ile beraber Sena'yı hiç sarkıtmadan ve daha da sıkılaştırarak geçirdik. Neler yaptık?
Beraber uyuduk, beraber kalktık. <laughs>
Evet, beraber uyuduk. Gerçekten beraber uyuduk. Sabah yedide beraber kalktık. Ondan sonra beraber yemek yedik. Beraber kahve date'lerine de çıktık. Ama, e, birbirimize karşı her zaman dürüst olduk.
Evet.
Sena'ya ilk önce şunu söylemiştim. Sena, benimle çalışmak istiyorsan bana dürüst olmalısın. Kaçamak mı yaptın? Dürüst olmalısın. E, önemli olan burada şu. E, evet, biz Herbalife Nutrition ürünlerinden destek aldık bu süreçte. Hala da alıyoruz. Fakat yemek yiyoruz, pide yiyoruz, pizza yiyoruz, <laughs> hamburger yiyoruz.
Vazgeçilmedi. <laughs> Telafisini biliyoruz.
Şöyle, Sena bu süreçte beslenmeyi öğrendi.
Evet.
Sürdürülebilir beslenme ne demek bunu öğrendi.
Neyden ne kadar yemem lazım? Vücuduma ne vermem lazım? Kesinlikle bunların hepsini öğrenmiş oldum. En iyisi de telafi yapmayı öğrenmiş oldum. <laughs>
Tabii ki de telafi sadece ürünlerle. Biz ürünlerle beslenmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu bir ön yargı.
Ee, evet.
Benim de çok ön yargım vardı. üç ay boyunca Berfin'i darladım. Berfin'in zaten Instagram hesabını bırakacağım. Siz de darlayabilirsiniz. Çünkü ben de alışık. <laughs> Çok ön yargım vardı ama aslında hiç düşündüğümüz gibi olmadığını fark ettim.
Evet.
Berfin sayesinde.
Hayatına neler girdi Sena? Onlardan bahsedelim. Evet, sen şimdi kilo verdin. Ee, şu an kilonu da ko- bu arada kilosunu koruyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, daha fazla vermiyor. Ee, daha az da vermiyor. Ee, kilosunu koruyor. Nasıl koruyor? Neler öğrendin? Neler eksik yapıyor musun?
Öncelikle benim hiçbir düzenim yoktu. Su. Mesela şimdi çok fazla da ipucu vermek istemiyorum.
<laughs> Hayır, şöyle.
<laughs> Senden öğrensinler ama
Yani ne yapıyordun da ne yapmaktan vazgeçtin?
yani ben tamamen dengesiz besleniyordum ve aldığım şeye dikkat etmiyordum. Düzenli uyumuyordum. Attığım adım sayısı, yürüyüş veya da neyi ne zaman nasıl yani yemeliyim, saat kaçta ne yemeliyim, neye göre hareket etmeliyim. Yani hiçbir şeyimi takip etmiyordum aslında. Tamamen salmıştım ve artık yataktan çıkmak bana zulüm geliyordu. Bu sırada Berfin'i izliyorum. Mutlu mutlu sabahın altısında şafak operasyonu gibi yürüyüşe <laughs> diyordum bu kız ne yapıyor yani? Sinirleniyordum da bir anda çünkü hani sizin hiç enerjiniz yok, haliniz yok. Bir arkadaşınızı izliyorsunuz, o hep enerjik, hep full yani en üst seviyede, kendinin en iyi versiyonunda. En son dedim ki kendine ne yapıyorsan acilen artık bana da yapmamız lazım.
Peki Sena, e, şimdi merak edenler var. Bunlar ne haldeydi de neler yaptılar diye. Şuralara bir yerlere koyar mısın?
O iş ben. <laughs> Koymuşum gibi.
<laughs> Koydum.
<laughs>
<laughs> Koy, geldi. Tık, tık şöyle dokunayım.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şimdi, e, burada eski bir satış danışmanı, e, ve, e, kilolu bir Berfin var aslında. Peki bu süreçte neler yaşadım? Ben eski bir mağazacıyım, satış danışmanıyım. A V M sektöründe çalışıyordum. E, sekiz sene boyunca, e, satış danışmanlığı yaptım. Bu süreçte düzensiz uykular, düzensiz beslenmeler, e, düzensiz çalışma saatleri nedeniyle on kilo kadar aldım.
Bu kiloları alırken yüz felci geçirdim. Geçirdiğim yüz felci sonucu üç ay boyunca kortizonlu iğnelerle tedavi gördüm. E, hayatımda ilk defa yetmiş sekiz kiloyu gördüm. Evet, Sena gibi ben de kendi çabalarımla bir yere kadar gelebilmiştim. Bir yaklaşık on kilo kadar kendim vermiştim. Fakat ondan sonra vücut dirence geçiyor. Sena'da olduğu gibi. Benim, e, vücudum altmış sekizde dirençte kaldı ve ben kendi beslenme koçuma yazdım. Aynanın karşısında kendimi iyi hissetmiyorum. Ağlıyorum. Hiçbir kıyafetim olmuyor. Ne gerekiyorsa yapalım diye. Ee, hiçbir dediğini aksatmadım Sena'nın, e, yaptığı gibi. Sena benim sözümden hiç çıkmadı. Ben de kendi koçumun sözünden hiç çıkmadım. Ve, e, ilk on günde altı kilo, toplamda iki buçuk ayda eksi on altı kilo sonuç elde ettim. Şurada görüyorsunuz. Geçen ayki resmi. Evet, bu süreçte ben kırk iki bedenden otuz iki bedene düştüm. E, sarkmam hiç olmadı. Ondan sonra işte halsizliğim hiç olmadı. Aksine gün içerisinde sürekli daha da enerjiktim.
Daha bir
E, çünkü beslenme gerçekten işin özü. Burada önemli olan sürdürülebilir bir beslenme alışkanlığı kazandırmak. Şimdi Sena şuraya da tık kendi sonucunu koydum, dokundum.
kendi sonucumu. Bakmayın. <laughs>
<laughs> Sena'nın da sonucu. Sena kendisi anlatsın.
Ben de Berfin'in dediklerini harfiyen uygulayarak kırk günde mi? Tam bir ay kırk gün arasında on küsur azdı.
on yedi günde, on yedi günde dokuz kilo sonuç elde etti.
Evet.
Ee, şu an kırk günde.
Kaçamaklara gittim sonra ben. Ödüllerim oldu.
Şu an kırkıncı günü, kırkıncı günde on nokta yedi kilogram sonucu var. Eksi on nokta yedi gram sonucu var. Ee, beslenebiliyor musun? Aç kalıyor musun?
Hayır. Benim aslında amacım zaten çok böyle aşırı bir kilo problemim yoktu. Yani böyle doksan kilodan oralara inmişim.
Evet.
Gayet normal. Dışarıdan baktığınızda normal gibi göbeğinizi falan kamufle ediyorsunuz. <laughs> Benim asıl derdim yataktan çıkamamak, hiç enerjimin olmaması. Artık her yeriniz ağrıyor çünkü artık vücut kaldıramıyor. Benim istediğim şey kendimi en iyi, <laughs> en best halimle, en best versiyonumla kullanabilmekti. Ve bunu da Berfin'in sayesinde başarmış oldum.
Çak dostum. Harika sonuç bu arada. Sena'nın gerçekten değişimi. Evet, Sena'nın bir kilo problemi yoktu ama ona göre yoktu.
Evet.
Zayıftı ama ona göre zayıftı. Sağlıklıydı ama ona göre sağlıklı.
Evet, şu an daha iyi anlıyorum. Mesela hissettim.
Tanita'ya bir çıktı. Hatırlıyor musun o gün? Tanita'ya, yani bizim tartımıza bir çıktı.
Vücut yaşı.
<laughs> Dedi.
<laughs> Şu an bu arada vücut yaşım on sekiz.
Lips gloss.
<laughs> Berfin'in kaç mesela? O vücut yaşı.
on bir. yirmi altı yaş.
O aslında daha büyüyecek durur. <laughs>
<laughs> Vücut yağ oranım e, beş buçuktan bire düştü. E, vücut sağlık yaşım da kırk üçten on bire düştü arkadaşlar. Evet, süreçlerimiz bu şekilde ilerledi. Evet, daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa şuraya da yazabilirsin.
Buraya Instagram'larımızı bırakıyoruz.
Şuraya da yazabilirsin. Şuraya, şuraya da yazabilirsin. Bize ulaşın. E, lütfen e, önyargıyla yaklaşmayın.
Evet.
Önyargıyla yaklaştığınız her gün kendi hayatınızdan bir gün daha götürmüş oluyorsunuz. E, kendiniz için bir adım atmanızı diliyoruz.
Instagram hesaplarımızı hem buraya hem de aşağıya bırakıyorum. Lütfen erkekler bana saçma sapan şey yazmasın. Kocam TikTok'ta gördüğünüz gibi birden mağaraya düşüyor sonra. <laughs> Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Yalçın!
<laughs> Aklınıza takılan bir şey varsa, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz kesinlikle hem Berfin'e hem bana yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz ve bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hoşça kalın.